Ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorum? Vallahi ülke ekonomisi hakkında memnunum ben. Memnunum, emekliyim.
Ee, Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Merkez ilçe.
Hangi belediyeye bağlı?
Melikgazi.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Gültepe.
Gültepe Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Gültepe Mahallesi'nde zaten şey yapıldı, bu tesisler yapıldı. Spor tesisleri, yüzme tesisleri. Ee, iyi buluyorum. Ee, park bahçe e, gelişmeleri var, çalışmaları var.
Peki mahallenizde bir şikayetiniz var mı?
Mahallemizde hiçbir şikayetim yok. Neden dersen muhtarımız var, ilgileniyor e, mahallenin eksikleriyle. Muhtar e, ilgilenmese bile kendi yapamadığı şeyleri belediyeye bildiriyor. Belediye geliyor, yapıyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Yani tabii, tabii. Tabii değişmesi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aynen. Memduh Bey'den memnunuz biz. Evet, ikisinden de memnunuz.
Teşekkürler.
Teşekkür.